Marmaris Konakları'nda sizi lüksün sınırlarını zorlamaya davet ediyorum. Tuzla Tepeören bölgesinde bulunan projemiz sekiz bin kırk sekiz metrekare arsa içerisinde on adet villadan oluşmaktadır. Her biri sekiz yüz metrekare arsa payına sahip. İçeri girdiğiniz anda dört metre yüksekliğinde tavanları ve ferah yapısıyla size geniş ve modern bir yaşam alanı sunuyor. Villalarımızın kaba inşaatı tamamlandı gördüğünüz gibi ve Haziran iki bin yirmi beşte de anahtar teslimi olarak alıcılarıyla buluşacak. Giriş katında altmış beş metrekarelik ferah bir salon ve modern bir mutfağımız var. Aynı zamanda yine aynı katta, e, bir odamız, genel banyomuz, ebeveyn banyomuz ve geniş bir karşılama alanımız var. Projemizde bodrum katında kişisel spor salonunuz, Türk hamamınız, jakuziniz, buhar odanız, servis mutfağınızla sadece yetmiş beş metrekarelik bir alanda spa konforu sunuyoruz. Birinci katta ise her biri banyolu iki yatak odası ile ebeveyn suitlerimiz yer almakta. otuz iki metrekarelik müstakil yüzme havuzunuz, geniş bahçe alanlarınız, geniş verandanız da bulunmakta. Aynı zamanda otopark alanlarımız da mevcut. Hem konforunuzdan ödün vermek istemiyorsanız hem de lüksün sınırlarını zorlamak istiyorum diyorsanız bizlerle iletişime geçmeyi unutmayınız.